Bir daha girelim. Tamamdır. Şimdi bu V'ye bastığımda <laughs> bu araca gitmez bu büyük ihtimalle. Aa, tutuyor lan. Şaşırdım. Tam dedim tutmaz ama. Fotoğraf çek. Tank. Tano, Tano değil, tank. <laughs> Kaydet, tamam. Tek yüklemeye kalksak şu şunu sileceğiz. Evet. Tamam. Hadi gidelim. Şimdi aa görev alalım şuradan. Crafty Business with Crafty Mike. Gidelim. Bir de buna gidelim. Üçünü de al görevlerin, bakalım yavaştan. İlki yakın galiba. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şeye baktım hemen geliyor. Tamam. Gazla. Dur lan dur. Kasma. Bakalım, ateş gücü güzel. Ateş gücü güzel. Tekerler de güzel gidiyor. Oğlum dur lan. <laughs> Takıldık. Nazar değdirdim. Bir saniyede nazar değdirdim ya. Tam dedim tekerler güzel gidiyor. Selamünaleyküm reis. Bakalım burada bir şey var mı? Tarıt mı var gene? O demek ki base kurdurtan galiba bu. Crafty Mike. Aynen. Mike'cığım canım. Selamun aleyküm. Base ile alakalı bir şey mi öğreteceğim bize? Base parçaları var gene burada. Bunlar neymiş? Dur bir konuşsun bakalım. Bunlar kendi taktıracak büyük ihtimal. Tamam. Şimdi ne yapıyorsun lan? <laughs> Böyle mi yapacağız? Ne yapacağız? Incoming meet your hand. Kafana dikkat et mi dedi o? Onu peki niye sağa sola atmıyorsun da kafama atıyorsun? Hadi bakalım. Mike'ı sevdim. Mike, Mike tam benim kafam. Allah yavaş. Ha.
Nasıl yani? Parça üretebiliyoruz mu? Eee. Harbiden güzelmiş o. Sonra görüşmek üzere çocuk mu dedi gene bu gitti. <laughs> Bu gelip gelip gidiyor. Aleykümselam Yiğit, hoş geldin. Aa, bunu nasıl yaparız? Bunu burada tutmayalım şimdi. Bunu alalım. Nasıl bağlandığını az çok gördük. Böyle arkaya dizelim bunları, götürelim. Şunu da ver hocam. Bizim base'e kurarız bunları. Hı. Bizim base bura. Buranın etrafına bir şekil kuruluruz şimdi. Burası da açıldı değil mi şimdi? Aynen. Okey. Buraya şunu ona önce mi kuruyor? Fark etmez gerçi. Böyle koy bunu. Fabrikatörden kara delik yapsana. Kara delik yapılıyor mu? Kara delik yapıldığını senden duydum ben. Tam bir şey aldı gitti bak gene. Bütün bloklar var diye biliyor. Allah Allah. Bakarız. Bunu buraya tekrardan kurabilirsem güzel olacak da. Fark etmez. Şöyle kur. Ha. Şimdi şöyle. Ha bu. Onlar neymiş lan? Bu parçalar ne?
Bu parçalar yapılmaz oğlum. Bunlar ne? Dur bir envantere bas. Fabrik aynen farklı bir şey istiyor onun için. O iş yaş. En azından şimdilik. Bu arada top vermiş bize. Biz o topları koyalım. Kafayı biraz sakla, hemen ölürsün. Kafayı nasıl saklayabiliriz? Kafanın etrafına dizilirsek saklayabiliriz. Para yok. Para. Şuradan azıcık para kasayım da. Blok alayım o zaman, dur. Ya küçücük şeysin, gözünü seveyim. Bırak. Kafama yattı ya. Mantıklı. Nereye gidiyorsun oğlum sen ya? Böyle yapsak. Arasak bunu. Doğru söylüyorsun. Şu küçük kafayı bir koyayım. Bunu sökünce gitmez değil mi şimdi? Anırsam. Şu ortayı söksek. Ee, gider mi? Bilmiyoruz. Deneyeceğiz onu. Artık giderse de gidecek. Şurada deneyeyim de bari bütün parçaları çeksin. Oy. Güzel. <laughs> Güzel. Şu birinci adım. Şu da ikinci adım. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Tamam, bunu böyle koyduk. Şimdik. Neymiş o? Al onu. Şunu şimdi geri koy. Bunun ortasını küçük bloklarla doldurabiliyoruz mu? Aa, o güzel oldu şimdi. Dur. Şöyle şunları koyacaktım. Onları unutmadan koyayım. Tamam gibi ya. Kalkan biraz ortada kaldı. Onu şöyle koyalım. Ha, pil de olabilir gerçi. Evet, doğru söylüyorsun. Pilleri saklayalım o zaman. Böyle daha iyi oldu. Bunları yan yana koy. Şu tarafı da arkaya ortalayalım. Silahlarda bir sıkıntımız var mı? Yok gibi. Bu ön taraf boş kaldı. Bu ön tarafa bir şey yapsak mı? Evet, Discord grubu var. Şöyle yapalım. Aynen. Şunun bir fotoğrafını çek abi. Tank iki yaz. Tamam. Şey, ünlem D C yazarak gelebilirsin. Kitabı kapat. Unutmadık değil mi? Yok. Teslimat kasasını bul. Buluruz. Raiding Party, Enemy. Teslimat kasası görevlerini yapalım ya. Charlie'nin izleme kulesine gidelim bakalım. Charlie'nin izleme kulesi. <laughs> Neresiymiş orası? Yahu arkadaş. Birer birer de gelmiyorlar.
Rahatsızlar. Bloklar iş yapar ya, bunları toplayalım. Dırdırım dım. Tam bir makine oldu ya. Biraz uzak mıymış bu? Ha, biraz uzakmış bu. Burada biri takıldı galiba. Ağaçların arasına düştü şaşkın. Ne oluyor? Oğlum neye sıkıyorsun daha ya? Allah Allah. Biz niye durduk yere level atladık? Bak, Allah Allah. Ver bakalım. Aslında şu parçaları bırakıp mı gitseydik? Ya da şurada yolda istasyon bulursak. Bunlar yeni parçalar. Para eder bunlar. Dırıdım dım dım dım. Evet evet. Ama izlemek... Ay bu şey lan. Dağın tepesinde şey değil miydi bu? Sürekli adam kesmeye çalıştığımız görev. İnşallah o değildir ha. Oysa büyük sıkıntı yaşayacağız. Buradan test şunları bırakalım da. Yük yapıyor çünkü bunlar. Hem elektrik alalım şuradan. Ne oluyor? Onunu Anlaşıldı. Büyük büyük elemanlar gelmeye başladı. <laughs> Araç durmuyor. Kafası öndeydi Allah'tan ya. Direkt kafa hasar almasa var ya aracı dağıtırdı bizim o. Lan ne oldu bunlara? Abi bir dakika, bu çapa. <laughs> Şunu al. Büyük çapa dursun tabi. Küçükten daha çok iş yapar. Aynen. Abi de bu sabit çapa. Diğerinde dönebiliyorduk. Tekerler niye böyle ters dönüyor? İlginç. Ya, ne oluyor oğlum buna? Tamam, bir eksiğimiz gediğimiz var mı? Yok. Bakalım. üç yüz metre görev. Şu var. Gö- Bunun niye metresi gözükmüyor? Teslimat kasası görevleri. Al. Çok ağır mıyım? Hmm. Evet olabilir. Ağır olabilir. <laughs> Ee, iyi atalım diyeceğim. Ne at? Yani. Aa doğru, teker var. Tekerden takalım, doğru söylüyorsun. E, demin teker düşürdük dört tane. İlginç. İlginç. Geocorp Blue. Tamam. Bir tane daha blok satın alayım da. Dur. Şurada bir dursun. Aa, şuradan daha... Heh, tıklayabildim. Tamam, blok satın alalım. Öndeki tekeri alıp arkaya takalım. Güzel. Aynen böyle. Ananın <laughs> Ara, aracı çarptım direkt.
Bence böyle daha iyi oldu. Yalnız şey yapalım. Bir foto çekelim. iki değil üç yap. Heh, araç değiştirip çekmem lazım fotoyu. Arkaya doğru piramit gibi yap. Üstüne takarsın silahları. Bloğum yok ya. Blok olsun yapalım. Biri bombeli atıyor çünkü silahların. Bir şey düştü gene oraya. A ya. Yıkıl. Hah. Buradan geçeriz. Biraz daha hantal kaldık. <laughs> Şarj fullendi, geri mi geldin? Deniz hoş geldin. Tamam. Bunlar çerez. Ajan Pao mu? Agent mi yoksa? Neyse ne fark eder. Oh no, not another closest new recruit. Hmm. Göze bak şaşı. Hmm. Gitti. Bize bir şey dedi gitti. Dostlar bir bölüm arası verip gelelim.